Merhaba arkadaşlar. Biz ilk gemide geldik. Değil mi anne?
Denize böyle mi girilir Defne?
Evet.
Nerede senin mayon?
Seni ıslatayım da görsün beni.
Beni ıslatma sakın. Ben mayo giymedim Defne. Çok taş var değil mi Defne burada? Gir birazcık gir.
Ben beraber götüreceğim.
Dalgalar mı götürüyor seni? Girmedin ki daha suya. Nasıl götürsün dalgalar seni Defne?
Neden de anneannem orada?
Evet, dedenle babaannem burada. Biz dedesiyle babaannesini ziyarete geldik arkadaşlar.
Biraz da suyu elleyeyim mi?
Ne?
Biraz da suyu elleyeyim mi?
Elleyebilirsin. Ayakların dokundu zaten suya. Ellerin de dokunsun. Düşeceksin Defne.
Dur anne dur.
Ben duruyorum Defne, sen duramıyorsun.
Allah.
Çok dalgalı Defne deniz.
Allah'ım benimle.
Ne?
Allah'ım benimle.
Allahümme.
Allah kardeşim can. Sana bu atacağım. Sen de bana.
Beni ıslatma Defne. Beni ıslatma, hadi gel.
Oha götüm ıslandı.
Oh.
Götüm ıslandı.
Defne. Dalgalar vuruyor. Islatıyor her yerini Defne. Hadi gel, üstüne girdin zaten ya.
Evet. Çok güzel.
Güzel ama çok esiyor burası.
Çok güzel. Babaanneme mi gidecek?
Evet, hadi gel.
Hayır.
Hadi gidelim artık.
Seni ıslatırım. Seni ıslatırım. Çok ıslandım zaten. Terliklerimi çıkartayım istersen.
Terliklerini çıkartırsan daha mı çok kayarsın bilemedim ki. Ayaklarına bir şey batar Defne. Bence öyle yürü, evet. Çıkartma Defne.
Neden?
Ayaklarına taş batar, içinde başka bir şey vardır.
Hayır.
Kum yok ki ama burada hep taş var Defne.
Seni ıslatacağım. Seni ıslatacağım da. Gözüm ıslandı.
Defne ne yapıyorsun?
Ay. Anne.
Defne düşeceksin.
Oh.
Oh!
Sarı.
Beni ıslatma.
Çok güzel.
Sen ıslandın zaten. Düşmeden dikkatli.
Oha, bunun altına gideyim mi?
Onun altından mı geçeceksin? Şimdi gidiyoruz Defne. Islandık zaten, kıyafetlerimize girdik. Denize. Şimdi böyle tuta tuta gidersin. Güneşte de kurursun. Dikkat et bacaklarına bir şeyler batmasın Defne burada. Çok sıcak değil mi Defne burası?
Evet. Bak babaannelerimin orası.
Gel, orası değil.
Neresi?
Burası.
Buradan mı gittik biz?
Evet, biz buradan geldik Defne.
Buradan gidiyorduk.
Hı?
Buradan gidiyorduk.
Bıraksana sen onları. Niye tutuyorsun?
Düşmesin.
Düşmez kızım onlar.
Aa, bak düşüyor.
Düşüyor mu?
Böyle tuta tuta gideyim.
Neden?
Çünkü düşmesin.
Düşsün, bir şey olmaz, yerlere değmez o ya. Hadi gel buradan girelim.
Babaannelerime geldik sonunda.
Hadi bakalım. Şimdi ne zamanı? Kıyafetlerimizi değiştirme zamanı Defneciğim.
Ne?
Kıyafetlerimizi değiştireceğiz.
Burada küvettek mi var?
Var tabii ki, giydirdik ya Defne.
Nerede?
Arabada.
Vay!
Vay. <laughs> İşte sana güzel kıyafet giydirelim.
Nerede giydireceğiz küvetleri?
Evde giyeriz. Çıkartırız kıyafetimizi, evde giyeriz, tamam mı?
Hayır, burada giyeceğiz.
Bakalım. Hadi biraz dolaşalım buralarda.
Denize de bir yağ bakalım. Alır mı? Taş atalım bakalım.
Denize taş attık biz ama Defne.
Ne aldık?
Defne, bu köyü sevdin mi sen?
Evet.
Çok güzel değil mi? Denizi de var.
Denize girmiyorlar aslında.
Yani
Neden mi?
girenler de var, girmeyenler de var.
Geliyor gelmiyor. Gel.
Dikkatli ol Defne. Evet. İçine mi gireceksin? Gir bakalım. Küçük bir kayık bulduk burada arkadaşlar.
Aa, dalgalar beni götürüyor. Eyvah!
Eyvahlar olsun, dalgalar Defne'yi götürüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Düşecek Defne.
Ne?
Oo. Düşeceksin, dikkatli ol. Hadi in bakalım şimdi. Çoraplarını ıslatma Defne. Suya da girme.
Ay!
Defne ne oldu? Sinek mi var tepende?
Ya.
Sinek kovalıyormuşsun gibi.
Çok hayır.
Çok kayar tabii, taşlar çünkü kayıyor Defne. Islak oldukları için kayıyorlar.
Sen eleyim bir de. Sanırım yoksa. Eleyim mi?
Ellemek mi istiyorsun?
Bak kolumda böyle.
Elle Defne. Evet, kolun açık.
Böcek varsa söyle bana.
Tamam.
Ay yok, düşecekti. Az önce suya girmiştik değil mi?
Evet, az önce girmiştin ama şimdi artık üstünü değiştirdiğin için artık girme.